Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, şu anda sizlere CNR Fuar alanından seslenmeye devam ediyoruz ve şimdi de Safran Kablo'nun konuğu olduk. Yanımızda firma Üretim ve Planlama Müdürü Sayın Nurcan Ünal Beşir bulunmakta. Bakalım bizlere sektörleri ve hizmetleri hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar ve ben hemen Nurcan Hanım'a dönmek istiyorum. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nurcan Hanım. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Firmamız yaklaşık 18 senedir bu sektöre deneyimli ve uzman kadrosuyla hizmet vermektedir. Ürünlerimizin içerisinde bu sektörün payı belli bir kısmı oluşturmakta. Diğer farklı sektörlere de hizmet veriyoruz firma olarak. Kuyumculuk sektöründeki işimiz kalıp almada kullanılan silikon hamurları ve contaları imalatını yapmaktır.
Peki bünyeniz dahilinde yapmış olduğunuz farklı çalışmalar nelerdir efendim?
Biz kuyumculuk sektörünün haricinde beyaz eşya sektörüne, aydınlatma sektörüne, daha doğrusu ısı ve ozon dayanımının yer aldığı, ısı ve ozon dayanımının istenildiği her noktadaki ürünlerin imalatını yapmaktır. Silikon profiller, silikon contalar, silikon kablolar, makaronlar ve benzeri birçok ısıya dayanıklı ürünlerin imalatıdır.
Peki bu alanda müşteri portföyünüzü genel olarak kimler oluşturmakta efendim?
Ağırlıklı olarak beyaz eşya imalatı yapan fırın soba üreticileri, aydınlatma sektöründeki büyük stat aydınlatmaları, sokak aydınlatmaları yapan firmalar, soğutucu ve ısıtıcı imalatı yapan firmalar, mücevher ve aksesuar sektörü, ürün portföyü, müşteri portföyümüzü oluşturan firmalar, evet.
Genelde hepsi var diyorsunuz. Peki bunlar sadece yurt içiyle sınırlı kalmıyor bildiğimiz üzere.
Değil, evet,
Bunu yurt dışında da çalışma yaptığınız firmalar muhakkak vardır.
vardır.
Genelde hangi ülkelere bunun satışını gerçekleştirmektesiniz?
Yurt dışında ağırlıklı olarak İtalya, Polonya, İsrail, Suriye, İran, Mısır ve Rusya. Şu an ağırlıklı bu ülkelere, evet, bu ülkelere ihracat.
Yani geniş bir portföyünüz mevcut. Peki şimdi isterseniz Nurcan Hanım biraz da fiyat politikanıza değinelim ve burada sizi tercih eden tüketiciye sağlamış olduğunuz, sunmuş olduğunuz kolaylıklar ve fırsatlar nelerdir?
Sektörün çok acı bir gerçeği var şu an. Fiyat politikası olarak ne yazık ki olabildiğince en ucuza nereden mal alabiliriz mantığıyla yaklaşıyor müşteriler size. Ama biz firmam olarak 18 senedir bu sektörde kaliteli ürün, en iyi hizmet ve en uygun fiyat politikasıyla müşteri portföyümüzde bir güven duygusu oluşturmuşuz.
Peki efendim, buradan son olarak bizlere ve izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
İnşallah.
Safran Kablo olarak elimizden geldiğince bu sektöre hizmete devam edeceğiz. Kaliteli ürünlerimize, kaliteli hizmet anlayışımıza. Fuarda herkese başarılar diliyorum.
Biz
Herkese umarım istediğine, amacına ulaşır bu fuarda.
İnşallah diyoruz ve bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyor.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun.
Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun Nurşen Hanım.
Çok sağ olun. Amin inşallah. <laughs> İnşallah.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, CNR fuar alanından Safran Kablo'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.